Bak da. Ah. Kaçın seni şu gözlerinle, tanıyorsun yine sözlerinle. Yarını sakla özledim de, özledim de bana özledim de. an hiç bilmiyorum. Hep sesen aksuyu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum. Yazdım mı? aşkımız Biri birimizi bulduk şanslıyız Sonra ne oldu diye bize sorsalar Göte geldi hepimiz şaşkınız Her şeyi boş ver Instagram'ı boş ver Fotoları boş ver Her şeyi boş ver ba Bana sarışın kızlar El yapar ben beğenirsem Ona gel yaparım Hoca da yer yapar Ama ben gelirsem onu hep kaparım Hani kağırdın kızlar neredeler Osman Biz Beşiktaş'ta onlar cadde bostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar Ah şu sarışın kızlar Görürüm kalbim sızlar Bodrum'da yepyeni aşklar Kaşıyor senin şu gözlerine Tavlıyorsun beni sözlerinle Ayrıldı sak bana özledim de Özledim de bana özledim de Neredesin şu an hiç bilmiyorum Hepsi ak aksuyu dinliyorum Eski günleri özlüyorum Seni çok özlüyorum <laughs>